Bir Sözcüğün Anatomisi adlı yeni serimizin bu ilk videosunda meal sözcüğünü masaya yatırıyor, enine boyuna irdeliyoruz arkadaşlar. Hani şu her camide duyduğumuz denilen kitaplar var ya, işte onlardan bahsediyorum.
Kur'an'ın meali bu.
Peki hiç düşündünüz mü meal aslında ne demek? Hatta daha bombası, meal gerçekten basitçe bir dilden öbürüne çeviri demek mi? Hayır değil. O zaman başlayalım. Türkçe meal kelimesi Arapça sözcüğünün latinize edilmiş formu.
Meal.
Peki bu kelime ne anlama geliyor?
Âle ye'ulu.
Geri dönmek, sonuca varmak, akıbetine ulaşmak. Evet, işin nereye vardığıyla ilgili bir kelime bu. Yani meal demek aslında bir sözün anlam olarak varacağı son yer demek. Ama biz ne yapıyoruz? Kur'an meali deyip kelime kelime çeviri zannediyoruz. Halbuki meal çeviri demek değil. Çünkü çeviri Arapçada şu halde bir dilden öbürüne çevirmek, aktarmak, tercüme etmekten ibaret bir süreç değil.
Terceme. Meal.
Meal, anlamın varış noktası, belki de bazen tefsirsiz sade açıklaması. Yani meal, bir ayetin veya sözün mana olarak nereye gittiğini gösterir. Tıpkı otobüs durağında inip yürüyerek vardığın ev gibi. Meal işte o ev. Lügate baktığımızda da mesela
Ye'ulul emru ila keda.
işin sonu şu noktaya varır demek
Kelamun me'aluhul kufur.
gibi bir ifadede sonu küfre varan söz anlamına gelecektir. Burada da meal sözcüğünün anlamının söylenen sözün nihai varış noktası olduğunu görebiliyoruz. Hatta modern Arapçada
Ma me'alu hâzâ sıra'.
dediğimizde de bundan anlaşılan
Bu kavganın sonu nereye varacak?
tır. Bu
Âle ye'ulu.
kökünden gelme bir başka kelime daha var. Daha açıkçası şu fiilinin tef'il babından gelen sigası.
Âle. Evvele yuevvilu.
Mastarını da tahmin ettiniz sanırım.
Te'vil.
Tevil, sözün gizli anlamını çözmek demek. Peki tevil süreci sizi nereye götürür? İşte orası da bugün biri sana dese ki
Meal. Bu sözünün meali ne?
ne demek istemiş olabilir? Elbette şunu kastetmiştir. Lafı oraya mı getirecektin? Yani söylemedin ama meal oraya vardı. O yüzden Kur'an meali Kur'an'ın birebir çevirisi değil, onun anlam düzeyindeki nihai yorumudur. Unutma, çeviri kelimeyi taşır. Meal anlamı ulaştırır. Bir sözün anatomisi varsa Rota Arapçada meali mutlaka vardır.